Ziraat Odası ve Tarsim ortaklığıyla yapılan tarım sigortaları bilgilendirme toplantısında çiftçilerin ürünlerinde yaşadıkları doğal afet zararları hakkında nasıl bir yol izleyebilecekleri anlatıldı. Yaşanan zararlarda sigorta şirketlerinin çiftçilerin yaşadıkları olumsuzlukların giderilmesi hakkında yaptıkları çalışmalarda programda anlatıldı.
sıfır yüz elli metrede bu. Yükseklik arttıkça don teminatının primi artıyor. Bu yalnız bu rakamlar örnek. Yani herkesin parselinde, rakımında değişiklik gösterir. Verimine göre de değişiklik gösterir. Ee, burada zaten en önemli e, nokta siz bu az önce bahsettiğim yirmi üç tane sigorta şirketi var. Herhangi birisinin acentesine giderek öğrenebilirsiniz. Ee, ve şey fark etmiyor. Bu bir yıllık sigorta. Bu ayda gitse olur. Hiç fark etmiyor. yirmi ocağın şu an heyelandan gitti. yirmi ocağın parasını, ürünün parasını alıyorsunuz ama üç yıllık olarak alıyorsunuz. Tek yıl değil, üç yıllık parasını alıyorsunuz.
Çiftçilere tarım sigortaları hakkında bilgilendirme yapan Tarsim Sakarya Bölge Müdürü Erhan Karakuş şunları söyledi.
Tarsim biliyorsunuz yüzde elli e, en az primin yüzde ellisini devlet karşılıyor.
Şu anda değilim ya. Toplantıdayım.
Tamamen yapısı da biz özel şirket değiliz bu arada.
Ha sor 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 sor.
E, tamamen devletin e, oluşturmuş olduğu bir havuz sistemi. Sivil toplum ve e, devlet kurumunun oluşturmuş olduğu bir yapı. Yani devletle sivil toplum örgütleri. Çünkü e, burada risk çok büyük. Yani bir e, hasar oldu mu şöyle düşünün. Karadeniz bölgesinde bir don hasarı oldu mu e, fındıkta e, yüz binlerce bahçe var, on binlerce bahçe var. Bir anda bütün alanları götürebiliyor. Burada devletin desteği çok önemli. Zaten sistem o amaçla devlet destekli olarak kuruldu. Bizim kesinlikle kar amacımız yok.
Program çiftçilerin sorularıyla sona erdi.
Yani biz kimseyi zorla sigorta sistemine dahil etmiyoruz. Çiftçi isterse sigorta yaptırıyor.